Bizzat sahabenin ifadesidir. İbni Ebi Müleyke diyor ki neredeyse Resulullah'ın salih iki dostu helak olacaktı. Nasıl? Diyor ki Mekke'nin fethinden sonra heyetler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ziyarete geliyorlardı. Temim oğullarından bir grup Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle istişare yapmak için geldiler. Aralarından bir sözcü seçecekler. Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah kendine Akra bin Habis'i seç dedi. Ömer bin Hattab hemen müdahale etti. Dedi ki ya Resulallah sen kendine Kaka bin Mabed'i seç dedi. Bir anda Ebu Bekir radıyallahu anh Ömer bin Hattab'a yöneldi. Dedi ki ya Ömer dedi sen bana dedi muhalefet olmak için bunu yaptın. Sen dedi bana muhalefetsin şu an. Ömer bin Hattab kendini temize çıkarmak için kendini müdafaa ederken sesler biraz yükselmeye başladı. Peygamberin kalbi incindi belki. Bu yapılan işlerden hoşnut olmadı. Ancak söylemekten de haya etti. Kardeşlerine müdahale etmek istemedi. Ama Allah bu olaya kayıtsız kalmadı kardeşler. Hucurat suresinin ikinci ayetleri bu iki salih dostun üzerine inmeye başladı. Ey iman edenler! Sesinizi peygamberin sesinin üstüne çıkartmayınız. Birbirinize hitap ettiğiniz tonajda tabir yerindeyse, yüksek sesle birbirinize hitap ettiğiniz gibi peygambere hitap etmeyiniz. Sonra haberiniz olmadan amelleriniz zayi olur deyince, bakın şimdi ne olur kardeşlerim. Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, bu andan itibaren ben seninle iki sırdaşın birbirine fısıldaştığı gibi konuşacağım. Allahu Ekber. Peki o koca Ömer, sesi gür olan Ömer, diyor ki sahabeler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşurken Peygamber aleyhisselam ona yöneliyordu. Ya Ömer anlayamadım diyordu. O kadar sessiz konuşuyordu ki amellerinin zayi olmaması için, cenneti kaybetmemek için, cehenneme bir adım daha yaklaşmamak için Peygamber aleyhissalatu vesselamın sadık, salih, muhlis, muhlis iki tane dostu bu ayetlere öyle zelil bir şekilde boyun büktüler ki elhamdülillah. İzzetlerinden, şereflerinden hiçbir şey kaybetmediler. Bilakis izzete doğru yürüdüler elhamdülillah. Hadi bunları anladık değil mi? Peki Sabit bin Kays'ın davranışını nereye koyacaksınız? Bu ayetler indiği sırada Sabit bin Kays Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çekim alanına dahi uğramadı.
Peygamber aleyhisselam merak etti. Bir adam dedi ki ya Resulallah, istersen ben senden sana o kişiden haber getiririm. Resulullah dedi ki git getir. Adam Sabit bin Kays'ın evine gitti. Rivayette diyor ki oturmuş, boynunu böyle yere doğru uzatmış düşünüyor. Dedim ki ey Sabit, ne haldesin? Niye böyle bir durumdasın? Üçüncü bir kişiden bahseder gibi o sesi çok yüksek olan bir kişidir. O Peygamber aleyhissalatu vesselamın yanında yüksek sesle konuşan bir kişidir. Bundan dolayı da Allah onun amellerini iptal etti, cehenneme koydu dedi. Allahu Ekber. Halbuki kendisinden bahsediyor. Bu ayetler Ömer bin Hattab, Ebu Bekir radıyallahu anhuma için inmişken Sabit bin Kays, sesi çok gür olan bir sahabe, Peygamber aleyhisselamın hatibi, bir yanında şair Hasan, bir yanında Sabit. Ben peygamberin yanında sesimi yükselttim. Onun sesini bastırdım. Onun ses seviyesinin üstüne çıktım. Allah da benim amellerimi zayi etti ve beni cehenneme koydu. Allahu Ekber. Bu adam Peygamber aleyhisselama geldiğinde Resulullah aleyhisselam dedi ki ona söyle, o cennetliklerdendir. Allahu Ekber. O öyle biri değildir. O cennetliklerdendir. Vallahi sahabeyi anlamak çok zor aziz dostum. Takip etmek bir zorluk, onların tavırlarını ve davranışlarını anlamak ayrı bir zorluk.